Her defasında konuşmaya "Merhaba, nasılsın" diye mi başlıyorsun? Peki bu gerçekten bağ kuruyor mu? Çoğu zaman hayır. Psikoloji diyor ki sıradan cümleler bağlantı değil, mesafe yaratır. Peki bunun yerine ne kullanabiliriz? İlk kelime anlıyorum. İnsanların en derin ihtiyacı anlaşılmaktır. Nörobilim gösteriyor ki biri seni anladığında beynin stres alarmı sakinleşir. Seni anlıyorum demek sadece kelime değil, bağ kurma köprüsüdür. İkinci kelime mantıklı. Bu karşındakinin düşüncesine değer verdiğini gösterir. Üçüncü kelime haklısın. Bu cümle egoyu rahatlatır, çatışmayı azaltır. Psikolojide buna onaylama etkisi denir, güveni hızla artırır. Dördüncü kelime dinliyorum. Gerçek dinlemek günümüzde en nadir hediyelerden biri. İnsanlar kendini değerli hisseder ve bu seni unutulmaz yapar. Merhaba, nasılsın yerine bana güzel bir şey söyle demeyi dene. Etkiyi hemen göreceksin.
Eğer bu videoyu beğendiysen sadece geçip gitme. Kanala bir uğra. Çünkü senin için hazırladığım harika podcast bölümleri var.